Rabbin seni görüyor, her an, her yerde. Hayatın en mahrem anlarında bile yalnız olduğunu düşündüğün oldu mu? Ya seni gözetleyen bir güç varsa? Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, Allah'ın insanı asla yalnız bırakmadığını vurgular. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf suresi 16. ayeti. Allah'ın her an varlığını hissettirdiğini ve her davranışın bir şahit tarafından görüldüğünü hatırlatır. Gözden kaçan hiçbir şey yoktur. Ne bir fısıltı, ne bir düşünce. Rabbin seni görür, bilir ve kayıt altına alır. İnsan, unutmaya ve gaflete meyilli olsa da Allah'ın bu şahitliği hayatı anlamlandırmak ve hatalarını düzeltmek için bir fırsattır. Günahlarının yükü altında eziliyorsan, tövbe kapısı her zaman açıktır. De ki, ey nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zümer Suresi 51-3. Allah'ın seni gördüğünü bilmek, hayatına anlam katar ve seni daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Peki Rabbin seni görürken sen hangi yolu seçiyorsun?